Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu video karışık konulu bir video olsun. Hemen başlayalım inşallah. Peygamberlerin ve büyük zatların doğumunda, görev başlangıcında, saltanatında, hayatındaki dönüm noktaları zamanında yeryüzünde ve gökyüzünde alametler belirir. Bunlar kuyruklu yıldız olduğu gibi ay tutulması, güneş tutulması, güneş rüzgarları gibi alametlerdir. Yeryüzünde de farklı alametler belirebilir. Peygamberimiz doğduğu zaman da bazı alametler meydana gelmiştir. Kisra sarayında 14 burç yıkılmış, Mecusiler tarafından binlerce sene yakılan ateş sönmüş, Kabe'deki putlar kendi kendine yıkılmış, Save Gölü kurumuş, Semave Vadisi sular altında kalmış, gök kubbeden yıldızlar dökülmüş ve cinlerin semadan haber alması son bulmuş ve bunun gibi farklı farklı hadiseler meydana gelmiş. Aynen bunun gibi Hazreti Mehdi doğduğu zaman da elbette bazı gök ve yeryüzü hadiseleri meydana gelmiştir mutlaka. Biz ne zaman doğduğunu bilemeyiz. Sadece bir tahmin yürütebiliriz. Mesela Mehdi 1986 senesinde doğmuş olsa, yani Halley kuyruklu yıldızının dünyaya yaklaştığı ve dünyadan gözle görüldüğü sene doğmuş olsa, zuhuru o zaman 2025 senesidir ve miladi takvim ile tam 39 yaşında olur. Ancak hadisi şeriflerde bildirilen yaşlar hicri takvime göre olduğundan, miladiye göre olmadığından Hazreti Mehdi'nin zuhur yaşı 39 değil 40'tır. Peygamberimizin evlilik yaşı, peygamber oluş yaşı, vefat yaşı hep hicri takvime göre hesaplanır. Peygamberlerin tamamına yakını peygamberlik görevine 40 yaşında başlamışlardır. Yani yine hicri takvime göre. Yani kemale erdiğinde 40 yaşında peygamberlik gelmiştir bütün peygamberlere. Hazreti Mehdi de zuhur edip 3 defa tekbir aldığında 40 yaşında olur. Kur'an-ı Kerim'de hem miladi hem hicriye gizli bir ima var. Ashab-ı Kehf'i anlatan surede onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. Buna 9 yıl da ilave ettiler bildiriliyor Allahu Teala tarafından.
Burada miladi 300 senenin noktasız virgülsüz tam hicri 309 sene yaptığını gizli olarak haber veriyor. Miladi 100 sene ise virgüllü hicri 103 sene yapar. Buna göre miladi 39 sene hicri 40 sene yapar. Ve Hazreti Mehdi'nin yaşı o malum tarihte 40 olur. Peki eğer Hazreti Mehdi 1986'da doğsa hangi hadiseler bu sene içinde meydana geldi? Benim bildiğim sadece kuyruklu yıldızın gelmesi ve kayda değer Çernobil faciası gerçekleşti. Dünyanın yarısını istila eden komünistliğin barındığı ülkede bu facianın oluşu pek manidar. Çünkü akabinde birkaç sene sonra dinsizliği içinde tutan komünistlik yıkıldı ve diğer bazı devletler onu takip etti. Eğer Hazreti Mehdi'nin doğuşu 1989'da olsa farklı ülkelerdeki sistemlerin ve devletlerin yıkılışı tarihine tevafuk eder. Ancak o tarihte ve komşu tarihlerde bir gök hadisesi meydana gelmedi. Yalnız 1989'da doğsa 2028'de Hicri takvime göre 40 yaşında olur. Eğer Hazreti Mehdi herhangi bir tarihte zuhur ederse onun zuhur yaşını da hesaba katmak gerekir. Yani zuhur senesi ve 40 sene öncesi doğduğu sene nazarı itibara almak gerekir. Müslümanların Melhame-i Kübra esnasında sığınacakları tek yer Şam'dır. Çünkü bu savaş vaktinde tüm dünyada bir su kıtlığı olacak. Şam'da ise bu kıtlık olmadığından Müslümanlar buraya akın edecekler eğer hayatta kalmak istiyorlarsa. Tabi bütün bu olaylar geçici, ancak nereye gideceğimizi bilmez isek kendimizi sonunda Deccal'ın kucağında görebiliriz. Bu zamanlar çok önemli. Hadis-i şerifleri bilmemiz zaruri. Ben Melhame-i Kübra'nın 2028'li 2029'lu seneler çıkacağını tahmin ediyorum. Yani Deccal'ın zuhurundan önce. Bu savaşın 3. Dünya Savaşı ile bir ilgisi yok. İkisi farklı savaşlar. Deccal çıkmadan 3 sene öncesi gökyüzü suyunu, yeryüzü ise mahsulünü 1/3'ünü kesecek. 2 sene öncesi 2/3'ünü kesecek. 1 sene öncesi ise gökyüzü suyunu tamamını tutacak. Yeryüzü de tamamıyla mahsulünü kesip insanoğluna vermeyecek. Melhame-i Kübra'nın çıkması işte bu senelere rastlıyor. Allahu alem.
En iyisini Allah bilir. Seneye büyük hadiselerin meydana gelmesi insanların acaba 3. Dünya Savaşı mı çıktı demesine sebep olur. Ancak 3. Cihan Harbi seneye çıkmaz. Çünkü ondan önce hadiseler zinciri meydana gelecek. Şimdi size insanların hayatında yaşadıkları dönüm noktalarında neden hadiseler, olaylar meydana geliyor onu açıklamaya çalışayım. Kainatta milyarlarca galaksi var ve her bir galaksiler içinde milyarlarca yıldız, gezegen, uydular, kuyruklu yıldızlar var. Bunların bir kısmı hem kendi etrafında dönüyor hem de bir başka cismin, yıldızın veya güneşin etrafında dönüyorlar. Diğer kısmı ise başka gök cisimlerinin etrafında dönüyorlar. Bütün bu dönüşler saatin içindeki saatleri, dakikaları, saniyeleri, saliseleri sayan çarkların nispeti gibidir. Yani şu kainatın bir ömrü, şu kainat içindeki dünyanın ondan daha kısa bir ömrü ve dünyada yaşayan insanın ondan daha kısa bir ömrü vardır. İşte bütün bu farklı dönüşler ve farklı ömürler birbirini tamamlıyor. Kuyruklu yıldızın 76 sene sonra bir dönüşünü tamamlaması ve uzun yol kat etmesi, bir başka yerde başka yıldızın daha dönüşünü tamamlamamış olan bir yıldızın bir senelik seyahatine tekabül ediyor. Uzun lafın kısası, bütün bu cisimler dönüşünü tamamladığı ve ömür sahipleri ömrünü sona erdirdiği zaman vakit dolmuştur. O zaman bir kuyruklu yıldız veya bir gezegen dünyaya çarpar. Onun çarpması duvar saatinin gong yapmasına benzer ki bu çarpış kıyametin geldiğini haber verir. O halde kıyamet ve arkasından gelen ahiret hayatı dünyada meydana gelen hadiselerden çok daha önemlidir. Ve bizi o yöne doğru sevk ediyor. Çarklardan birisi bir dönüşünü tamamladığında dünyada bir önemli hadisenin habercisi gibi olur. Diğeri de dönüşünü tamamlar, bir başka hadiseyi haber verir vesaire. Şimdi ise güncel meydana gelen konulardan bahsedelim. Malum yakında 2022 senesini tamamlayıp 2023 senesine girmiş olacağız. İnşallah. Yani vefat etmezsek, ömrümüz yeterse. Biz ama miladi takvime göre hadiselere değil de hicri takvime göre hadiselere bakmalıyız. Çünkü hadiselerin kendisi hicri takvime göre gelişiyor. Ne kadar insanlar farkına varmayıp planlarını miladiye göre yapsalar da planların üstünde bir plan vardır ki o da Allah'ın planıdır. O planları ve hadiseleri öyle ayarlamıştır ki hadiseler tekrar, tekrar ve tekerrür eder.
Yani tekrarlar. Hicri takvimde şu an 17 Cemaziyelevvel 1444 senesindeyiz. Bu sene ve seneye büyük hadiseler gelmeye hazırlanıyor. Allahu alem. İslam birliği oluşmadan önce bir Asya birliği, başka bir deyişle bir Türk birliği kurmayı planlıyorlar. Bunun gerçekleşmesi 1445'te, yani seneye olur, öyle görünüyor. Eğer tarih verecek olursam, siyasiler çünkü sembollere göre tarih belirliyorlar. Muhtemelen miladi 29 Ekim 2023 senesinde Asya Birliği'ni kurmayı planlıyorlar. Yani Cumhuriyet'in ilanından 100 sene sonra. Yeri gelmişken söyleyeyim, Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak Osmanlı'nın yıkılmasını kutlamakla eşdeğerdir. Çünkü Osmanlı'nın yıkılmasının ardından Cumhuriyeti kurdular. Herhangi bir ecnebi devletin yıkılmasının ardından değil. Ve o günü bayram ilan ettiler. Şimdi ise eğer iktidar bu ihanete karşılık bilerek veya bilmeyerek Asya Birliği'ni veya Türk Birliği'ni kurarsa, Türkiye'deki mevcut rejimde böylelikle ortadan kalkarsa ve o günü İslam dünyası için bayram ilan ederlerse, din düşmanlarından bir derece kızdırmış olacaklar. Din düşmanlarını bir derece kızdırmış olacaklar. Haklı olarak. Buna karşılık küfar da boş durmayacaktır. Kudüs'ün fethi ise ya bu tarihten önce olur veya sonra olur. Allahu alem. Eğer Siyonistler Ramazan ayı içinde büyük bir olay çıkarırlarsa veya hayalini kurdukları Mescid-i Aksa'yı yıkmaya çalışırlarsa, Kudüs'e İslam ordusunun girmesi kaçınılmaz olabilir ve akabinde Kudüs fethedilir ve hilafet ilan edilir. Bütün bunların gerçekleşmesi zaman alır ama mutlaka bu sene veya seneye büyük hadiseler bizi bekliyor Allahu alem. Eğer Asya ülkeleri birlik olursa veya Türk birliği kurulursa ardından İslam düşmanlarının saldırması kaçınılmaz olur. Bekleyip göreceğiz. Dünya bir girdabın içine girdi. Ne kadar girdaba dalarsak o kadar hadiselerin sürati hızlanır. Memleketin sınırları genişler, düşmanlar saldırdıkça Türkiye genişler, güçlenir ve bir süper güç halini alır. Teknolojisi büyür. Bu yaşanan hadiseler düşmanlarla bizim aramızı epey açar ve sonunda hak ve batıl tarafı safını yerini belli eder. Önceden hak tarafından batıla veya batıldan hak tarafa geçiş kolayken bu ayrılış neticesinde saf değiştirmek pek zor olur. Yeri gelmişken İslam'daki olması gereken siyasetten de bahsetmek gerekir.
Bu videoda ne kadar farklı konulardan bahsetmiş olsam da buna değineyim. Öncelikle İslam dininde particilik diye bir şey yoktur. Şahıslar nazara alınır. Başa geçecek olan kişi İslam dininin gerekliliğini yerine getiriyorsa vesaire o kişi seçilir. Yok değilse seçmek için başka şahıs aranır. Ama şimdiki siyaset öyle bir şey olmuş ki şahıslar yerine partilere gözlerini dikmişler. Mesela A partisinde şeytan gibi bir adam olsa bu adam sadece bu partiden diye ona melek nazarıyla bakar. B partisinde de melek gibi bir adam olsa sadece o partide olduğu için o melek gibi adamı şeytan gibi görür. Şeytan gibi adam ona yardım etse melektir der, rahmet okur. Onun fikrine zıt muhalif melek gibi bir adamı görse elbisesini değiştirmiş şeytandır der, lanet okur. Siyaset içine giren adam ister istemez yalan söylemek zorunda kalır. Çünkü şimdiki siyasetin içi de pis, dışı da. Sahabeler zamanında doğruluk o kadar itibar edilirdi ki yalan hiç düşünülmezdi. Doğruluk ve yalanın arasındaki mesafe birbirinden çok uzaktı. Şimdi ise ikisi aynı dükkanda satılır oldu. Yalanı bizim zamanımızda her türlü karşısındakine satmaya çalışan insan tipleri mevcut. Evet, şimdilik bu kadar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi.